Arkadaşlar, sizle bugün FIFA Mobile'da bölüm değil bonus video çekiyoruz. Videoya geçmeden önce abone olup bu videoya beğeni atarsanız sevinirim. Bonus videolarımızdan biri bildiğiniz üzere paket açılımıydı. U T O T paketleri açacağız cevherle. Ee, bir sonraki bonus videomuz da Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanma olacak. Bu ilk bonus videomuz. Bakalım. Arkadaşlar günlük limit, günlük destede günlük limitimiz birmiş. Bunda satın alma limiti iki diyor. Bakalım hangi paketleri açacağız. Günlük deste D'yi açalım. Bakalım hangi oyuncumuz gelecek. Cevher diyelim. Evet. Nereye götürecek bizi? Jeton geç. altmış yedi. Bundan çıkmadı arkadaşlar. Bu ilk paketimizdi çünkü. Şimdi garanti verdiği oyuncuya bakıyoruz. Bizi nereye götürecek? Bakalım nereye gidiyoruz? Bizi uçakla aldı İspanyol. Solo. Leverkusen'in. Nereye götürüyor bizi? Grimaldo. Bu işte çok iyi arkadaşlar. Sol orta sahamız yoktu. Çok iyi oldu bu. Grimaldo. yüz bir yüz yedi. Bu paketi aç diyen arkadaşa da teşekkür ederim bu arada. Sonra ne açalım arkadaşlar? Bakalım paketlerimize. doksan bir. Burada Mascherano veriyor. Burada yedi bin beş yüzde bu paket nasılmış buna bakalım. doksan sekiz yüz yedi. U T O T oyuncusu veriyor. Bir tane veriyor. Karma versiyonu yetmiş altı yüz yedi. Bu bir kalsın arkadaşlar. Şimdi on beş binlik paketimize bakalım. Yine karma versiyonu yetmiş altı yüz yediden on tane veriyor. doksan dokuz yüz yediden bir tane. Bu biraz mantıksız. Onu yapacağımıza mesela doksan dokuz yüz yedi iki bin beş yüzlükten açarız. Öyle yapalım. Açalım iki bin beş yüzlükten arkadaşlar. dört gün süresi kalmış zaten. Bakalım neler çıkacak bize. İlk paketimizi açıyoruz. Bunu tümünü aç diyebiliriz. Sonraki asıl bizi alıp götüren pakete geçiyoruz. Nereye götürüyor bizi? Uçakla aldı. Fransız. O merkezi defans. Al Ittihad. Neresi bu? Kante. N'Golo Kante. Bu da güzel arkadaşlar. yirmi sekiz milyon değeri varmış. Bir tane daha bu paketten açalım arkadaşlar. Sonra diğer paketlere de bakacağız. Bunu tümünü aç diyelim. Bunu geçsin.
Evet, al bizi götür. Mükemmel bir oyuncu olsun. Fransız. Sol kanat. Leipzig. Kim? Simons. Bu da iyidir arkadaşlar. yüz çıktı bu da. Diğer paketlerimize bakalım. Yine bu şeyde kullanacağımız paketlere. Mesela bunda ne vardı? doksan yedi yüz yedi bu paket de iyi arkadaşlar. Bunu da açalım. Çünkü bunu satabiliyoruz bu arada oyuncuları. Diğerleri mesela takas edilemiyor, şey yapamıyor. Bildiğiniz üzere jetonla şey yapacağız. Pazardan alsak. Bakalım nereye gidiyoruz? Oo, Cadılar Bayramı konsepti Brezilyalı. Sol orta saha. Porto. Kim? Galeno. Galeno çıktı arkadaşlar. on beş milyon değeri var. Biraz bu kötü oldu. Neyse, tek şansımız varmış bundan. Bunu almış olduk. Sonra dokuz binimiz kaldı. dokuz bine ne yapabiliriz burada arkadaşlar? dokuz bine cevherle açabileceğimiz en çok satana bakalım. Şey yapalım. yetmiş altı yüz yedi, doksan bir yüz yedi, doksan üç yüz yedi var. Bir tane doksan üç yüz yediden açmak istiyorum. Şansımızı deneyeceğim. İnşallah güzel oyuncu çıkar. Evet. Kamerunlu. Merkez orta saha. Oo, güzel. Hacı çıktı. Romanyalı, pardon. Romanyalı. on milyon değeri var. Bu bir tık kötü. Bundan açacağımız zaman bir yerde U T O T I açabiliriz. Günlük limit. Sınırlı paket burada varmış. Ama şu an ona yetmiyor cevherimiz. En çok satana girelim biz yine. En çok satanlara var. Burada da arkadaşlar bunlar var. Biz şimdi ne açacağız? Sınırsız deste D'den açalım bir tane daha. Bakalım sizle beraber güzel oyuncu çıkartabileceğiz mi? Tümünü aç diyelim ilk paketi. Sonra bizi alsın götürsün. Bizi al götür. Bizi al en güzel yerlere götür. Hırvat. Modric sol bekmiş. City. Kim? Gvardiol. Gvardiol. Güzel arkadaşlar. Gvardiol da güzel. Sol beke de ihtiyacımız vardı. Sol beki de çıkarmış olduk bu arada. Bu paketi de geçiyorum arkadaşlar. Yine satabileceğimiz paketten açarsak daha iyi olur aslında. Bakalım. En iyi etkinlikler. Çünkü sol bekimizi de çıkardık. Standart pakette bin beş yüzlük. Bundan sonra bir tane de bundan açalım hadi. Sizin için. Bizi alsın götürsün ama mükemmel bir yere. Yine bir konsept arkadaşlar. Santrafor Drogba, Drogba mı? Bakalım. Kane. Santrafor'dan çekeceğimiz var. Beğenmedim bunu da. Yine değeri iyiymiş ama. Bir tane daha açalım bundan.
Standart paket geçsin. doksan iki stoper Koeman. Bu da kötü çıktı. bin beş yüz kaldı. Bakalım başka ne açabiliriz? Sizinle beraber açabileceğimiz paketler cevherle. Burası değil arkadaşlar bu. beş yüz yetmiş altı yüz yedide şansımı denesem mi? İki kere. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Cevherlerimizi tekrar biriktirelim arkadaşlar. Bugün çıkardığımız oyunculara bakalım. Oyuncular. Son çıkardığımız Grimaldo'yu çıkardık arkadaşlar. Gvardiol'u çıkardık yüz bir. iki. Sol orta saha Grimaldo, sol bek. Gvardiol çok iyi. Ondan sonra ne çıkarmıştık arkadaşlar? Simons'u çıkardık sol kanat. Bu üç oyuncumuz bizim işimize yarayacak fazlasıyla. Galeno'yu çıkardık. Onu satarız. Mesela Barnes çıkardık. Onu satacağız büyük ihtimal. Satılacak oyunlar, oyuncular satacağız arkadaşlar. Oradan da bize jeton gelecek. Jetonlarla da pazarda al sat yapacağız. Söylemiştim daha önce. Bu paket açılımıydı. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda ne yapmamı istiyorsanız ve sizin geniniz kaç, beraber oynamak istiyorsanız da buradan arkadaş ekleyebilirsiniz beni. Beraber oynayabiliriz teke tek modunda. Sizde de video gelebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.